Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kapıtaş'tan Tahir Kader.
Tahir Bey, eviniz yıkım aşamasında, ekipler geldi. Bu konuyla ilgili bize süreci anlatır mısınız? Neler yaşandı, neler oldu?
2017'de yaptım ben bu evi. İmar barışım var. Yapı kayıtım var. Arabada gösterebilirim. 5 yıl Necati Belgemen yaptırmadı. Ondan sonra siyasetçiler işte değişti. Devam ettik. Ondan sonra bu vaziyete geldi işte, evi görüyor.
Hı hı. Şimdi yıkım, birazdan yıkım olacak. Neler hissediyorsunuz? Duygularınız nelerdir?
Çocuğumuzun evi işte Suriyelilere yer bulundu, bize bulunmadı.
Peki, geçmiş olsun.
He. Yıktırmam beni. Nasıl vicdanınız gelecek köye ya? Sizin ana çocuğu değil misiniz ya bunların ya? He? He?
Abi ne çektik ya, şuraya bir bak ya.
Şuna bir bakın lan. Nasıl yapacaksınız? Suriyelileri alıyorsunuz, ekmek veriyor ya bana. Çocuklarım askerlik yapmadı mı bunlar? He? Sizin gibi benim çocuğum da askerler. Sizin gibi askerlerin çocuğum da.
Şimdi amca, bak beni bir dinle.
Hakkari'de.
Biz yıkmıyoruz. Biz sadece burada güvenlik önlemi alıyoruz. Yani buranın benimle ilgisi yok. Yani burada nasıl bir durum oldu, nasıl bir şey oldu ben bilmiyorum. Ne kararlar alındı. Hukuki süreci ben bilmiyorum.
Onlar getirsinler.
Şimdi bak.
Çıkacak.
Şimdi bunu valilikler
Kim 500 tane hane bu köy mecbur çıkacak yani.
bak. Şimdi beni bir dinleyin. Bunun muhakkak bir çözümü olacak ama şimdi bakın bize karşı yani biz yıkmaya gelmedik ya. Ben de aynı yerdeyim yani.
Tamam abi, belediye başkanı
Sen de vatan çocuğu, sen de böyle.
Aynen öyle. Ben yıkmaya gelmedim. O yüzden benimle şey yapma.
Belediye başkanı kendi gelsin buraya,
Yani
Kendi gelsin.
kim gelsin abi kim?
işte bak bunun kararını almışlar abi.
Alsınlar abi, gelsin.
Bunun kararını almışlar.
Gelsin o zaman ya, buraya gelsin.
Bu var ya inanın bizlik bir şey yok.
500 tane mecbur çıkacak, ev yapacak.
Yani burada bana güvenin. Burada bana güvenin. Şimdi böyle bir yıkım kararı alınmış. Şimdi hiç kimsenin başına bir şey gelmesin.
Abi doldurur, tamam mı?
Anladınız mı?
Şimdi burası yıkılacak mı?
Burası yıkılacak. Yıkım kararı almışlar amca.
O zaman belediye başkanı, vali, kaymakam hepsi gelsin buraya. Hepsi gelsin.
Gelsin.
Hepsi gelsin. Hepsi gelsin.
Şimdi zaten Sayın Kaymakam da izinde.
Tamam gelsin öyle gitsin.
Şimdi bak bize zorluk çıkarmayın. Biz sizle zorluk çıkarmayın.
Tamam doğru çıkardı abi, çıkardı. Koca koy 500 tane ev Bu adamın çocuğu
Öyle. Burada bilmiyorum. Burada araziyi işgal eden ne taraf? Bak burada kan da dökülmüş. Burada daha önce kan da dökülmüş. Şimdi bak bunlar aslında sizin için.
Ya tamam oldu bitti hep.
Oldu bitti.
Ama bak hepsi sizin için bak.
Oldu bitti ama bu ev yıkılmayan.
Hepsi sizin için.
Hani ya neyine yapıldı bu yani?
Benim amacım burada kimsenin kafasına gözüne bir şey gelmesin.
Gelmez. Niye gel?
Ha ama burası yıkılacak.
Ulan komutan neyine yapıldı bu ya?
Burası yıkılacak. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Belediye başkanı gelsin.
Benim yapabileceğim vallahi bir şey yok.
He.
Belediye başkanı gelsin yıksın.
Gel.
O ben bilemem. Belediye başkanıyla irtibatta değilim şu anda. Hani sizden biri varsa, konuşacak olan varsa arayın yani.
Konuşsun arasın.
Ama ben yıkıma başlayacağım.
Kimi arayayım abi? Belediye başkanı. Bak bir tane koy yani.
O yüzden beni de anlayın yani.
Bunu yıkman, bir Müslüman olan bunu yapmaz.
Müslüman şunu yapar mı? Suriyelilere yer bulundu.
Hey.
Suriyelilere. Kaç mı Suriyeli? Benim çocuğum da sizin gibi asker.
Öyledir tabii canım, doğrudur. Doğrudur. Bir saniye. Sayın Kaymakam.
500 tane hane bu mecbur çıkacak yapacak.
Ben oranın evin yıkılacağını ben zaten söyledim onlara. Söyledim. Şey yaptım diyor. Tebliğ ettim ben. Şimdi bakın bize hiç zorluk çıkarmıyor. Arkadaşlar.
Tamam kaymakam da gelsin, belediye başkanı da
Yok yok
Kaymakam da gelsin buraya.
gelsin, vicdan gelmesin tamam biz
şu anda.
Yoksa gelsin yıkılsın abi.
çekilelim. He,
Ben kepçenin
Tamam, burayı
kaymakamımız da gelsin madem karar vermiş.
karşına kendim atarım.
Bak atma.
yanımda aydın ama.
Hiç gelmiyor. Bak bana bak.
He.
Bana bak. Bak. Oğlum da askermiş değil mi?
Kaymakam da gelsin, belediye başkanı da gelsin.
Şimdi ben burada yani hadi bakalım yıkın deyip şey yapsam olur mu? Olmaz. Ben seni de düşünüyorum. Ya şu rezilliği kendimize yaptırmayalım.
Ya burada hiç kimse kimseyi düşünmüyor.
Burası bak bir saniye. Burası bir dakika abi.
Burada hiç kimse kimseyi düşünmüyor. Adam geliyor, tamam mı?
Bir dakika.
Suriyelisine ev veriyor.
Bir dakika.
Afganısına ev veriyor. Türk'ün kendi vatandaşı vatandaşına birbirine düşürüyor.
Abiciğim bak.
Belediye başkanımız da bu. Bana geldi dedi ki 2017'de ben askerden geldim. Niyazi Alçay bana dedi ki bir dakika.
İmal barışım var. Getireyim imal barışım var.
Hı hı.
Yapı kayıtım var.
Kapıdaş'ta dedi sağ yeri ben mi göstereceğim dedi.
Hı hı.
Niyazi Alçay. Buraya geldim, döktüm, eskile vardım.
Evet.
Dedim ki bak dedim ben yer yapıyorum.
Hı hı.
Bana gelip de zabıta gelecekse durduracaksa bana yer gösterdi. Tamam mı? Git dediler de sana Kapıtaş'ta ben mi göstereceğim? Koltuktan düşeceği gün 35 milyar bana ceza yazdı indi. Tamam mı?
Cezayı kesti.
Ondan sonra
Pancar paramıza el koydu.
Başkan gelsin, belediye başkanı gelsin, kaymakam
Kurdoğlu dediğimiz
Mahpusa.
gelsin.
Necati Belgemi.
Ha.
Ha bize geldi. Karşı taraftan Mısır aldı, araba aldı, gebe kalınca benim evimi durdurdu.
Hı hı.
Tamam mı? Ondan sonra ben dedim ki burayla husumetimiz var diye geldi bize git dedi size Kapıtaş'ta yeri ben mi göstereceğim de aynı şekilde.
Hı hı.
Buraya geldim evim çatı haline geldi. Her şeyi yaptım. Karşıdaki orospu sıpaları şikayet etti.
Pis laf.
Yok.
Dur neyse ondan sonra ben burayı yaptım.
Küfür etme, küfür etme şimdi kimseye. Ha.
Çatısını yaptım.
Bura kaldı benim. Tamamen durdurdular. O zaman ben de ev yapacağım. Ha, bu da evli. Bunun bir büyüğü var, o da evli. 7 kişi, biz 14 kişi bir evin içinde kalıyoruz.
Üç tane. Evin içinde kalıyoruz.
Hiç bu adam hiç özel hayatı yok.
Halimizi kaç sene bir vardık.
Şimdi bak bunu anlatacağınız yer işte belediye.
İşte vardı.
Tamam.
Beni başkası baş değil.
Kaymakama Belediye başkanı vardım ben. Kaymakama kendine vardım.
Ha, ben şimdi burada bizim zaten biz asker olarak burada bizim görevimiz sadece buranın güvenlik önlemini almak ve kimsenin başına bir şey gelmeden burayı halletmek.
Tamam. Belediye başkanı diyor.
Sizin muhatap olacağınız yer belediye. Başka yani, anladın mı? Onu ben anlamam da zaten. Bana deseniz de ben anlamam zaten.
Tamam işte biz de onu diyoruz.
Ha, şu ha.
Burada şu köyde 500 tane varsa bunun yarısı zaten meranın üstünde.
Evet.
Meranın üstünde. Meranın üstünde.
Yarısı meranın üstünde.
Yok, hepsi değilmiş. Hepsi.
Hepsi meranın üstünde. Ben o 27
Hepsi.
Yok, hepsi değil.
Hepsi gösterelim.
yıldır buradayım işte.
Gösterelim efendim.
Abi şimdi bakın. Bakın tekrar söylüyorum. Şimdi bakın benim size yaklaşımım olumlu. Siz de beni anlayacaksınız. Bakın siz de beni anlayın.
Anlıyoruz.
Benim yapabileceğim bir şey yok. Karar alınmış. Valilikten gelmiş. Belediyeden gelmiş. Ben yapabileceğim artık bir durum yok burada. Siz de beni anlayın. Hiç birbirimizin kalbini kırmadan şeyi bitirelim yani. Bu durumu çözelim yani.
Ha, biz it gibi çalışalım. Köpek gibi sürünelim.
Ha.
Siz de gelin keyfinizle yıkın.
Bak ama ben yıkmıyorum.
Bak siz de gelin bak.
Bak ben yıkmıyorum.
Şuradaki seyirciye bir bak. Siz de gelip keyfine yıkacak mısınız?
Hayır, ben yıkmıyorum zaten. Bak onu söyleyeyim.
Keyfinizle yıkacak mısınız?
Konuş.
Bak ben yıkmıyorum. Ben yıkmıyorum abi. Benim burayla bir alıp veremediğim de yok. Anladın mı?
Tamam işte arayın.
Ha, benim
Bak arayın.
Arayın, kaymakamı gelsin.
sadece
Kaymakammış, valisiymiş gelsin.
bak dur.
Belediye başkanı gelsin.
Benim sadece bak benim sadece size diyorum ki bak kimsenin başına bir şey gelmeden buradan uzaklaşalım.
Göstersin yıkın. Ha biz buradan gidelim yıkın. Evde kafamıza sıksak siz sorumlu değil misiniz?
Niye kafanı sıkacağım?
Abi ben buraya sürüne sürüne yaptım ya. Sürüne sürüne yaptım ben burayı.
Abim benim yapabilecek bir şeyim yok.
Ye?
Ben de devletin memuruyum.
Ya tamam sen memursun, ara yukarıya gelsin.
Ha? Yok abim o ben kimseyi arayamam.
Gelmezler tabii, gelemezler.
Bak ben kimseyi aramam. Bu konuda ben görevli değilim zaten. Ben birini aramakla görevli değilim. Ben sadece buradaki güvenlik önlemini alacağım. Bitireceğim.
Tamam siz çevrenin güvenliğini alın, yıkım dursun. Onlar gelince yıkın.
Yok abi olmaz. Olmaz. Yok burası olacak abi. Burası yapacak benim vallahi bir şeyim yok. Hani olsa emin ol daha başka davranırdım ama benim yapacak hiçbir şeyim yok. O yüzden herkesi şöyle bir alalım. Herkesi bir alalım. Herkesi bir alalım arkadaşlar. Kimsenin canına malına bir şey gelmesin. Hadi arkadaşlar. Haydi. Hadi arkadaşlar. Abi bize zorluk çıkarmayın ya. Bak bize zorluk çıkarmayın.
Fırlatacak bunlar atacak.
Bize zorluk çıkarmayın. Ya amcam bak.
Hayır abi dur. Hayır abi.
Geçsin.
Bir dakika dur.
Geçsin. Zaten benim. Ben 7 çocuk büyüttüm vatan için.
Dur dur.
5 tane olan asker yaptı.
Koru çıkın dama.
5 tane olan askerlik yaptı.
Koru çık dama çık.
He.
Gel bir aşağıda bir konuşalım gel. Gel.
Kendimi atacağım ben buradan.
Buradan atsak da bir şey olmaz da gel sen. Gel.
Koru.
Gel. Atma hayır gel. Bir konuşalım gel bir daha bir konuşalım.
Vatandaş birbirini kırmış, yemiş.
Arayacağımızı arayalım bir daha.
Ara.
Büyüklerimiz.
Oturuyor. 5 tane oğlan ben askerlik yaptı. Hakkari'de askerlik yapıyor benim çocuğum silahın karşısında.
Doğru. Gitsin arkadaşımız o zaman.
He. He.
Doğru.
He.
Gelsin.
Ya gel konuşalım aşağı in gel.
Konuşalım. Tamam.
Tamam.
Ya gel konuşalım.
Hadi.
Tamam gel konuşalım.
Gel gel konuşacağız burada. Arayacağız seni gel.
Gel hadi aşağı gel.
Arayacağım diyorum ya gel.
Saray.
Bir tane bacım var.
Arayacağım arayacağım.
Anamın etmiş oluyor.
Abim arayacağız gelsene aşağı.
Seninle konuşturacağız ya seninle konuşturacağız gel.
Onları sürüm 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 sürmezsen kapıda benim bacımın anamın üstünden gir.
Gel. Ya gel konuşmayacağım telefonda aşağı gel hadi.
Ya gel konuşacağız işte.
Konuş lan. Sen konuş.
Hayır sen konuşacaksın.
Hayır abi sen konuşacaksın.
Ben vatan için 5 tane oğlan büyüttüm.
O evini sen konuşacaksın gel. Gel arıyorum gel.
Abi tamam geç şuraya. Geç kenarda dur. Geç.
Gel buraya.
Kardeşim geç. Geç. Şurada dur ya. Al al. Basın kartını basın kartını göster basın kartını.
O görevlisi haber versin de telefonla konuş.
Basın kartını göster basın kartını.
Telefonla konuş.
Hani nerede basın kartını? He?
Yok basın kartını.
Uzaklaştır.
Şöyle şu hattı kapatalım. Bu hattı böyle kapatalım.
Uzaklaş.
Gel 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 yanından ayrılma.
Başla abi. Başla.
Çekmene gerek yok, boş ver. Orayı çek. Orayı çek. Çiğdem.
Aç burayı.
Abi açtı. Çık şuradan çık. Geç. Geç şu tarafa. Abi.
Bak böyle gel. Böyle gel.
Gel abi geç şuraya.
Belediyeye bravo olsun.
Buraya geç.
500 hane baktık da helal olsun size.
Buraya geç.
500 hane 4 haneye teslim oldunuz.
Biraz da şey olur. Siz şöyle durun. Uzak durun. Bak kafanıza taş baş gelmesin. Uzak durun.
Abim gel gel.
Tamam. Bak ben.
Hangi arabayı?
Gelin.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.